Ee, yeni gelen arkadaş sen misin? İsim neydi?
Yunus ne bileyim.
Üflen Yunus. Sen de anons çektin, senin anayın başladı.
Emniyette yarın haberini Bilmiyorum.
Ben de geldim. Bak az önce arkadaşı üflettik, sıfır promil çıktı bak az önce gözünüzün önünde, gördün mü?
Ya güzel.
Yok yok.
Üfle bakalım, ben dur diyeceğim sana.
Baş.
Tamam tamam Yasin.
Sıfır mı?
Onun gözleri
Sıfır bak.
Of ne güzel ya.
O zaman bir problem var mıymış?
Sıkıntı yok.
Cihazımızda yokmuş.
Ya şunu kapat.
Neyse geçmiş olsun abi ya.
Ya beni kapat ya.
Ya olsun ne olacak ya?
Ya beni gösterme ya.
Bunu göster, bunu göster, bunu göster, bunu göster.
Ya bırak. Ya bırak ya.
Baba alkollü, oğlan çağırdı, oğlan da
Baban alkolü, oğlan alkolü, ben alkollü, herkes alkollü.
Ne
Şimdi sen oğlanı çağırıyorsun, oğlan da alkollü çıktı. O, o nasıl oldu?
Alkol ama anons anons aç şimdi.
Şimdi sen...
Adana dedi ki anons çıktığı zaman çıkıyormuş anons nargile çıktığı zaman.
Asa, ana, anasın, anasın, ana, anası değil.
Anonsun alkol nargile.
Emniyetin cihazı hatalı gösteriyor.
Az önce üflettik daha gözünü seveyim.
İki tane şo şovar getirdik, şo şovarlar geliyor, tamam sıkıntı yok. Onu da çözdük. Ben diyelim ki ya.
Bu şoför değil ki ama
Yunus anan nerede oğlum?
Evde uyuyorlar ya.
Ama baban yok. Ama baban da telefonu aç. Açmış telefonu kapalı. Var mı güzel kardeşim başka bir şeyimiz? <laughs> Yok mu?
Yok ha.
Olsun ne mutlu biz. Dedim ki oğlum git beni sattı.
Baba Bekir.
Bekir abi.
Efendim?
Kimseye ulaşamadım sen başka.
Vallahi kimse uğraşamıyor.
Geliyor, geliyor.
Emre diye bir arkadaşımız daha geliyor. Nereden geliyor lan?
Geliyor, iki dakika burada.
İki dakika mı?
O nargile içtim falan diyor da. İçmedi diye biliyorum onu alkol. An anasonluymuş.
Emre, Emre geliyor mu? Çağlar. Çağlar. Dedim ki oğlum gitme beni sattı. Kaçtı geldi. Buradan dolan. Burada buraya ne olduğunu biliyorum ben. Dedim ki oğlum kaçmış. Beni aradı. E filan yerde yakaladı. Alnına kaçtı. Oğlum ne işin var orada? Oğlan o da anons. Nargile içmiş. Nargile. Alkol çıktı.
Uykudan kalktım dedi ama.
Uykudan kalktım. Evden geliyorum dedi. Öyle bir şey olsa zaten evden aramazdık biz bunu. Ondan sonra burada alkol çıktı. Anons nasıl bir şey sattı.
Kaç promille çıktı abi?
Kaç çıktı la?
sıfır seksen yedi.
Kaç çıktı abi?
seksen mi yetmiş yetmiş mi seksen
seksen, seksen anonsu şey çıktı. Ondan sonra yeğeni çağırdık arkasında.
Ha geldi bak.
İkinci olmadı.
Nargile mi içtin?
Nargile'den nasıl olduğunu da anlayamadım.
E baban seni çağırdı buraya kadar.
Beni çağırdı. İçsem zaten gelmem ben buraya da.
E ne oldu daha sonra?
Bile bile lades.
Heh. Nasıl olduğunu da anlayamadım. Şimdi gideceğim test vereceğim.
Bu şimdi şey mi diyor? Mevzu
Karakola gideceğim.
Kan testi vereceksin.
Kan testi vereceğim.
Ama nasıl seksen yedi promil? Sabah mı içtin?
Yo içmedim ki. Nargile'den ne olduysa anlayamadık.
Ya gözünü seveyim ya Allah'ını seversen.
Emniyetin küçük.
Yani bir arabayı almak için kaçıncı adam geldi abi?
Ya gözünü ya gündem yaratma gözün.
Tamam. Hadi hayırlı uğurlu olsun abi.
Kardeşim hayırlı sabahlar.
Kaçıncı kişi aldı arabayı? Kaçıncı kişi aldı?
Görüşürüz abi.
Bize de